Arkadaşlar selam. Yine güzel bir içerikle karşınızdayım. V O D Review'un üçüncü bölümündeyiz. on altı yaşında e, YÜCELİK üç bir kardeşimizin maçını inceleyeceğim. Smoker rolünde oynuyor. Bir Clove maçını bizimle paylaşmış Discord'dan. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi. Ve şimdi onun hatalarını bakacağız. İyi oynadığı yerleri göreceğiz. Hem burada onun gelişimini sağlamış olacağız, hem de onun hatalarından veya iyi oyunlarından sizlerin de bir şey kapmasını istiyorum. Demir Elosu'ndan Radiant Elosu'na herkesin kapabileceği bir şeyler var bu videolarda. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. En sonunda beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı ve mobilde izliyorsanız altta beğendikten sonra bir hype tuşu çıkıyor. Ona basarsanız yeni kanalları ön plana çıkartıyor. Yeni özellik. Onu yaparsanız çok yardımcı olmuş olursunuz diyeyim. Ben Mavera, Valorant School hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Brütüs isimli bir arkadaşımız on altı yaşındaymış. Discord'dan ulaştı bize. Ascendant üç şu anda. Bir önceki act'i de Ascendant bir bitirmiş. Ve peak olarak da sekizinci sezon Immortal ikiyi görmüş. yüz on altı R R'ı görmüş. Okey, gayet iyi. Hemen geçelim bakalım neler yapmış maçımızda Brütüs arkadaşımız. <laughs> Nick'ini çok sevdim. Evet, bir Icebox maçında birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım neler yapmış arkadaşımız. Tek smoke aldı, can alma aldı. Süper. Çok iyi başladık. Eğer Clove oynuyorsanız Reyna gibi düşünün. En önemli özelliğiniz, skilliniz can çekme. O yüzden bu can çekme skillini pistol roundlarda mutlaka mutlaka almanız lazım. En kötü klasik falan oynayın yani. Yarım armor da alabilirsiniz. İlla smoke almanız gerekiyorsa atak tarafında. Yani çünkü bir anda yüz can çekiyorsunuz. Pistol için çok değerli.
Neon middle.
Neon midden kaydı. Allah'ım play'e bak. <laughs> Çok iyi başladık. <laughs> Ne yaptı o Neon? Güzel. Güzel kill. Oo, aim'e bak. Tamam. Ascendant üç için güzel başladık. İkinci mermide gönderdi headshot'ı.
Niye bırak?
T P olamadan aldık chamber'ı. Arka tarafı tutuyorsun. Uf. Viper'ın vuruşa bak. Ya burada bu açılar aslında çok iyi değil. Şimdi bütün ajanların A tarafında olduğunu biliyorsun. Tam bu noktada senin infoya odaklı oynaman çok daha mantıklı. Çünkü dörde üçsünüz. Yani şu an bu roundu kaybetmeniz için uğraşmanız lazım. Rakip takımın bir ve birler bulup bunu önce üç ve üçe getirmesi lazım ve sonra plant alması lazım. O nedenle işte şuradan olabilir, tüp altından olabilir ya da biraz daha sağ taraftan olabilir. Bu pozisyonlarda biraz daha rakip A'dan B'ye dönme ihtimali ya da A'dan M'ye dönme ihtimali var mı yok mu? Bunun infosunu almanız sizin için yeterli böyle pozisyonlarda. Bu kadar agresif bir şekilde cross koyup beklemeniz bu şekilde round'un zora girmesine neden olabiliyor. Çünkü bu, artık bu saatten sonra ne kadar smoke atsa da Clove'la birlikte yani üç ve üçü kazanabilir de kaybedebilir de takımınız ve dediğim gibi yani kaybetmişler mesela burada. Yani sen hayatta kalıp aslında Kurdurmayabilirdin, post plant'te iyi oynayabilirdin. Ranked maçlarınızda her zaman en çok kendinize güvenmeniz lazım. Tabii bu özgüveni uygularken de bu şekilde ne zaman peekleyeceğinizi, ne zaman info almanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Tabii ki vurabilirdin. O çünkü yüzde elli yüzde elliye giriyorsun. Orada Viper'ı sen vursan dörde iki kalacak. Hani kazanma ihtimalleri daha da düşecek. Anlıyorum. Ama bu şekilde öldüğün zaman random üç tane oyuncuya pistol round'unun, ranked maçlarındaki en önemli roundlar ilk pistol roundlarıdır arkadaşlar. Bir pistol roundu alın, bir de bonusu alın. Eko vermeyin. dört sıfır, beş sıfır, altı sıfır gider oradan, rakip takım böyle kaosa girer. <laughs> O yüzden yapmanız gereken e, ilk roundları dikkatli oynamak. E, yapacak bir şey yok, kaybetmişiz burada işte. Devam ettik. Bir tane şerif alınmış. Chamber'ı yine bulmuşuz mid'de. <laughs> Yine Chamber'ı iki rounddur Brutus'tan çekiyor. Aa, o o Viper'la uğraşmanın çok bir manası yok. Normal zaten silah olması elinde. Kazandılar ilk roundu. Vandal olması biraz ekstra olmuş. Ya bir tane muhtemelen yarım armordu. Belki bir H S bulsan çok ekstra olurdu. O, o, orada şurada infoyu aldın ya. Burada kill'i aldın. Viper orada gördün zaten. Burada bir daha gördün. Headshot'ı denedin, gitmedi. Yapacak bir şey yok. Artık bu saatten sonra Viper çok daha avantajlı çünkü senin yerini biliyor. Killjoy da çıkıyor oradan. Hani ikili bir cross bozma da yok. O yüzden bu saatten sonra hayatta kalmak daha avantajlı. Evet, geçtim. Skor tablosu kontrolü gayet iyi. Bakıyorsun karşıda ne var ne yok. B'de tek başına oynayacaksın. Killjoy bir tane Molotov bıraktı sana. Mid'de yine Chamber bir şeyler deniyor herhalde. <laughs> T R T aldılar mid'den. Yani normalde Clove Smoke'unu yenilendiği için Omen Smoke gibi düşünebilirsin. Buraya B main'den rahat rahat çıkmamaları için e, Smoke'la başlamanı tavsiye ederim. Şu anda burada başladın ya. Mesela örnek veriyorum. Alt taraftan daha rahat çıkmamaları için şu şekilde belki bir smoke atabilirsin. İşte şuraya bir one way atabilirsin. Yani illa böyle kullanmak zorunda da değilsin. Rakibin rahat çıkamayacağı, işte ne bileyim belki içeriye atarsın garaja. Hızlı çıkmayacaklarsa senin agresif oynadığını falan zannederler. Ya da bu smoke'u böyle daha her yeri kapatacak şekilde hem buradan hem buradan kapatacak şekilde de yapabilirsin. Hani bu tarz kullanımlarla en azından round başında rakibe skill kullandırmış olursun. Örnek veriyorum, karşıda ne olsun? Sova olsun. Sen şimdi sen şimdi bu Sova'ya eğer bu skill'lerden hiçbirini atmazsan bu Sova ne yapabilir? İşte gelip recon atar bir tane Winch'in üstüne ya da gelir direkt buraya atar. Drone atmasına gerek kalmaz ama sen burada smoke'unu atarsan buraya e bu belki de Sova'ya drone'unu kullandırtmış olursun. Ve drone'la bu smoke'un etrafını temizlemiş olur. Devamında aslında Sova'nın gelip buradan ya da işte side'ın girişinden side'a, sarıya bu drone'u kullanmasını ya da A'ya döndüğünde oyun A'ya, A side'da drone kadar güçlü skill yok aslında. Hani bu skill'i ne kadar erken alabilirsen rakip oyuncudan o kadar avantajlı olursun round'un devamında. O yüzden round başında kullandığınız skill'ler aslında önemli. Zaten yenileniyor. Hani bir tane skill kullanmaktan zarar gelmez. En kötü ihtimalle Kendini kullanmak istemiyorsan, burada farklı bir oyun fikrin varsa, mesela iki rounddur midde iki tane kill buldun. Midde demek ki oynamayı seviyorlar Chamber'da, Viper'da. Gidip burada smoke'unu belki mid'e atabilirsin. Onların biraz daha en azından bir on üç on beş saniye geç oyun kurmasını sağlayabilirsin. Çünkü round başında gelip burada Killjoy turret'ını hemen aldı burada midde biri. Şu an kim aldığını bilmiyoruz. Ama en azından belki Killjoy turret'ını korumuş olursun. Gibi gibi kullanımlarla güzel oyunlar yapabilirsin. Ya da farklı ne fikir verebilirim? Özellikle buradan atarsan, mesela az önceki roundda Viper seni buradan vurdu ya, orada aynı pozisyonda oynamaması için belki gelip buraya smoke atabilirsin. Hani rakibine göre de yaratıcı smoke'lar üretebilirsin. Burada bir önceki roundda Viper burada oynadığı için onun görüşünü kesmek mantıklı olabilir. Yani sadece fikir vermek için söylüyorum. Buradan B'den pushladık.
Hey, hey.
Nice. Güzel. Ascendant üçe göre aim.
Spike planted.
Herkesin aim bir güzel maşallah ya. Vallahi nazar değmesin. Kimin videosunu izlesem aimler fişek.
Have one of these. One enemy remaining.
Güzel.
Refreshing.
Çok da iyi can çektin. Nice.
Andre.
Bu da güzel. Nice. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi round. Aferin oğlum. Ulti geldi. Daha rahat oynayabilirsin. Ultin olduğu için rakibin B gelme ihtimali düşük. Ben olsam B gelmezdim mesela. Clove ultisi var ve Clove üç rounddur B tarafında oynuyor. Biraz akılları varsa B gelmemeleri lazım. Burada sen bunu düşünüp belki mid'de veya A'da başlayabilirsin. Ya da na- ne yapabilirsin? Senin B'de oynadığını düşünmemeleri için gelip, gelip mesela bu kitchen tarafından. Galiba buradan atamıyorsun değil mi? Bakalım bir. Aa, buradan atabiliyorsun. Bak mesela B'de ultin var değil mi? Ve insanların, rakip takım oyuncularının seni A'da oynadığını düşünmelerini istiyorsun. Burada gelip işte buraya ya da e, takımın tam çıkışına, şu alt tünele bir tane smoke bırakabilirsin. Hani iki tanesinden bir tanesini atabilirsin. Ve sonra kendini hiç göstermezsin. Burada shift'le işte sarıya geçebilirsin. Sarıya geçtikten sonra ne olacak? İşte rakip sana gelecek. Sen burada ilk gelen oyuncuya kadar hiçbir şey yapmazsın. Bir tane vurursun. Vurduktan sonra işte atarsın şeyini, vurmaya devam edersin. Belki buraya bir tane smoke düşersin. Tekrar piklersin. Öldüğünde ultini kullanırsın vesaire. E, gerçekten güzel olabilir. Yani burada akıl oyunları da yapmak lazım rakibe. Bunları da geliştirirseniz çok güzel olur. Bakalım ne olmuş. Yine mid'e çıktı. Evet, Neon koşmuş yine bir yerlerden. Neon'umuz biraz hiperaktif arkadaşlar. Tamam, burada çıkabildiğin kadar çıkman lazım.
Bir kill aldın. Sıkıntı yok. Ya normalde ne yapabilirsin? O Neon'u görür görmez belki burada sağa swing atıyorsun ya. Belki burada tam tersi sola swing atabilirsin. Hemen bir smoke atarsın belki şuraya. Hani şuraya bir smoke atarsın ve Neon'la kapışabilirsin. Hani bir kişi olduğunu biliyorsun ya. En azından burada çünkü Neon ölürse Sova'nın ve işte sonrasında Reyna'nın, Jett'in rotasyonları da daha güçlü olacaktır. O yüzden B M'yi yine böyle durdurucu bir belki Q'nu atabilirsin. Hani göstermek gerekirse burada, burada gördün. Burada cross'luydun ya. Hemen çıktın. Şuraya bir tane smoke attın. Hemen buraya bir tane Q'nu fırlattın. Döndün arkaya. Yani oraya sanki skill atmışsın gibi. Gelip burada Neon'u belki yakalayabilirsin. Neon'u sana o, o sırada koşuyor. Geldin buraya bir tane şuraya saçma bir tane smoke bıraktın. Ne bileyim gel buraya böyle bir şey bile atabilirsin önüne şey yapmalık. Geldim bu ta- bir tane patlat attım ve çıktım, peekledim mesela. Neon buradaysa vurursun belki. Hani bu şekilde diğer açıları da diğer alternatifleri de göstermeye çalışıyorum. Yok senin yaptığın da kötü değil. Yine aynı yerde başlanmış. Yine bir smoke yok. Aim'e çok güveniliyor. Ama az önce mesela aynı anda hem buradan Gekko çıktı hem buradan Viper çıktı. Yani aslında double swing attılar. O yüzden aynı pozisyonda kalmamak için bu round farklı pozisyonda oynanabilirdi. Ve dediğim gibi senin en azından bir skill yardım yapman lazım bir de. Yani B'ye gelmediklerini görüyoruz şu anda. Ve mid'de çok fazla oynuyorlar. Şuraya bir tane round başına smoke atma, atman gerekir artık bu noktada. Çünkü her round her round mid oynuyor adamlar. Nice.
Last player standing. One enemy remaining.
Nice. Hop nereye kilitlendin? Chamber spamda. <laughs> Nice oğlum, güzel. Chamber muhtemelen mid'dedir ya. Dolaşıyordur bir yerlerde manyak. Aa, B'ye gitmiş. Smoke var. Spike'a smoke'unu attın. Şu, şu smoke'unu Spike'a atarsan gözüme gireceksin. Aa. Aferin oğlum. Nice. Çok iyi. Bekle o hamle yapsın. Çok iyi. Çok iyi. Nice. Nice. Çok güzel. Çok güzel round. Vallahi yoktan var etmişiz.
Wait, one is middle.
Neon yine mid oynuyor. Yani ne yapabilirsin biliyor musun? Gerçekten Killjoy'a B'yi salıp round başında rampada başlayabilirsin. Mesela ne yapabilirsin? Gel burada rampada başla. Adamlar çıkmasın, korkut ya. Gel round başında başlat bu şeyinle. Bunun adı neydi ya? İşgüzar. İşgüzarını <laughs> İşgüzarını round başında at böyle. Ya da daha böyle yere at. Herhangi biri sana peekleyemesin ya round başında. Neon, Chamber bu kadar hızlı oynayamasınlar. Yani beş rounddur neredeyse, hatta altıncı round bu. A- adamlar sürekli altı rounddur buraya oynuyor. Gel buraya bir tane at smoke'unu. Başla smoke'unu. Şuraya bir tane patlat at. Atla. Adam zaten buraya peeklerse canı azalacak. Oh mis. Vurursun. Mis gibi. İşgüzar da nasıl bir isimmiş ya. <laughs> Ya Clove oynuyorsun diye illa B, B'de anchor oynamak zorunda değilsin. Rakibe göre alabilirsin. Değiştirebilirsin pozisyonunu. Bunları yapmak lazım. Çünkü her round biri geliyor ölüyor. Bak Neon yine geldi vurdu bir Killjoy'u. Bütün harita kontrolünü kaybettiniz şu an. Alarm bot, turret hepsi gitti yani.
I have drone.
Güzel smoke'lar. Ha, bir tanesini attın, ikincisini atmadın. Güzel. Sağ tarafa iş güzel attın.
Low Viper and Jett.
Güzel. Nice. Eğime bak ya.
Low Viper and Jett.
Yine H S'yi buldu.
Wait.
Ulti geldi. Zaten yüz kırk vurmuştuk.
Up, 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 up. Be careful, Viper, be careful.
on H P'ydi. Gayet iyi. Şu an oynadığın oyun gayet iyi. Agresif oynuyorsun bayağı. Maşallah. <laughs> Vay be. Aa, gaza geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız. Onu da vursan çok iyi olacaktı. Vallahi helal olsun. Güzel. Adam A W P. At önüne smoke. Ne yapacak ki başka?
Yeah, yeah, yeah.
At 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 at, hiç bekleme, at. Atman lazım şu an. Nice. Bir smoke daha geldi. Onu da atarsın. on beş saniye kaldı. Bu şu an yeni smoke'un geldi şu an burada. Bu smoke'u da bunların önüne atman lazım. Ki smoke'tan çıkamaz zaten. Hani en azından smoke'tan çıkarsa e, ikisinden biri vurur illaki.
Not I, not.
İkinci smoke'unu kullanabilirsin. E, zaten çok önemi kalmadı. Çok iyi round. Nice oğlum. Bakalım rakipte Neon ultisi var. Eyvah. Bak Neon ultisinin açılmama ihtimali yok. Ve yüzde doksan dokuz direkt açıp koşacak. Onun için mesela biraz daha böyle mid taraflarında başlayabilirsin. B koşarsa B önüne, mid koşarsa direkt e, hazır olursun buraya. İşte buradan az önceki gibi koşarsa ne bileyim önüne falan atarsın. Böyle hızlı bir reaksiyon verebilirsin. Çünkü yani yanındaki dört arkadaşının random gelen dört tane oyuncunun ne yapacağını bilmiyorsun. Nasıl çözüm üretebileceğini bilmiyorsun.
You want to play? Let's play. Middle, no. Middle, no.
Bak Chamber geldi sana prefire attı. Sürekli aynı pozisyonda oynadığın için Chamber gelip direkt sana prefire attı. Vurabilirdi şu an seni. Bildiğin Trump gibi şu anda böyle kafanı çevirdin. <laughs> Şurada.
You want to play? Let's
Bir anda böyle hayatın kurtuldu. Timing'e bakar mısın ya? Brutus ya.
Pushing, pushing, pushing.
Nice. Bak ne dedim sana? Adam bir otuz birde A'da. Nasıl koşuyor bak. <laughs> Çok belli böyle bir şey yapacağı. Çok belli yani.
Nice bro.
Ben altı roundda anladım adamı. Çözdüm yani. Senin de bunu çözebilmen lazım. Daha birinci roundda adam manyak gibi pistolde supportsuz falan A'ya koştu midden. Ultiyle mi koşmayacak? Aha. Güzel smoke'lar. A'ya destek smoke'ların iyi. Kijo sen dolaşma çok fazla.
Açık kalsın skill'lerin. Tamam, bundan sonra ilerlemene gerek yok şu an. Çok fazla ilerlemene gerek yok. Ti- timing'in yok çünkü. Rakip şu an çoktan B'ye gelmiş olabilir. Burada şu pozisyonda kalıp ya da işte C T'ye falan bakman. Yani buradan C T'ye gelmen de okeydir. Çünkü Kitchen'ın zaten fazla problem yok. Hani çok fazla denemene de gerek yok. Hani C T info ver, Sova erken rotasyon atsın. Plant'i kurduktan sonra işte yer alamasınlar site'da falan. Yani çok fazla onun haricinde ekstra oynamanın bir manası yok şu anda. Zaten adamlar A'ya gittiler.
One here, one here.
İşgüzarım var. İşgüzarım var.
Up, up, up.
Nice oğlum. Aa, kaçtı.
Chamber op.
O P.
One enemy remaining.
Can you take off?
Nice. Güzel.
Backside.
Yine aynı yer. Bu kez bunu çözmemiz lazım. Böyle her round aynı yerde başlayamasın kardeşim. Mutlaka mutlaka rakibe göre, rakibin tahmin etmeyeceği şekilde bazı hamleler yapabiliyor olman lazım. Skill kullanman lazım. Round başında işte bu işgüzarını <laughs> işgüzarını patlatıt diyeyim ben ona. Patlatını direkt B main'e, garaja atabilirsin. Hani bir pressure vermen lazım rakibe. Rakibin direkt böyle peekleyememesi lazım. Skill kullanması lazım. Hani illa vurmak değil oyun. Rakibin beyniyle satranç oynaman lazım bir noktada. O yüzden zaman zaman A başlayabilirsin, A'ya smoke atabilirsin, mid'e smoke atabilirsin, mid başlayabilirsin. Hani sürekli bu bulunduğun spotta başlamanın çok bir gereği yok. Sıkıntı mı? Yüksek elo'lara kadar değil ama karşında biraz zeki bir oyuncu varsa seni çok rahat counterlar şu noktada. Bak manyağa bak nasıl geliyor. Öf. Mesela onun koştuğunu gördün. Şu anda bu peek'i alman yerine şu an şöyle bir oyun yapmanı tercih ederdim. Geleceksin, buraya geldin ya. Smoke'unu buraya bıraktın. Geldin. Patlatını attın. Patladı, peekledin mesela. Hani bunları yapabiliyor olman lazım. Bunları yap- yaparken timing de yiyebilirsin. Sıkıntı yok ama bunları deneye deneye kendini de oturtabilirsin. Çünkü ya Neon'un burada buradan böyle koştuğunu gördün. Minimap'te gördün. Koştuğunu, adam koşmaya devam ediyor. Yani geldin, smoke'unu at, buradan gelip şö- şöyle atsan patlar mı? Aynen. Buradan böyle de atabilirsin. O görmez de. Ya da gelip böyle atıp hani en kötü geri attırıp pozisyon avantajını sen alırsın. O bir daha peeklemek zorunda kalacak. Hani senin burada mı, burada mı, burada mı olduğunu bilmiyor. Peekleyecek ve belki flick atacak. Ama sen onun nereden çıkacağını biliyorsun. Ve buradan biraz daha peeklemeye devam edebilirsin. O yüzden sen avantajlı pozisyona geçirebilirsin kendini. O yüzden böyle skill'lerini kullanmakta fayda var. Sen böyle direkt peekledin. Adam zaten seni görmüştü. Hazır. Çıktı vurdu yani. ikiye iki. Reyna flash'ını attı. Full skill'sin.
Ya bakar mısın mesela sıfır elli altı oldu, bir dakika oldu. Şu ana kadar iki smoke'unu da harcasan ikisi de geri gelecekti. Yani round başında B'de başlasan bile buralardan bur- buralara A'ya falan smoke atabiliyorsun ki Kitchen'da falan başlarsan her yere smoke atabiliyorsun. Yani bu smoke'ları round başında haritaya böyle yaymanda fayda var. Ya da işte B'ye atabilirsin. Daha önce anlattığım gibi mid'e atabilirsin. Yani kırk beş saniye olmuş. Smoke'unu daha hiç kullanmamış olman yanlış.
Spike planted.
Backside push, backside push.
One enemy remaining.
Nice. Güzel round.
They both here.
Nice. Bak buna hazırsın. Neon da yani, yani bir dur kardeşim ya.
One B.
Neon'un var ya kıçında kurt var.
One enemy remaining.
Vallahi koşmadan yapamıyor yani. Neon'un hakkını veriyor. <laughs> Ama bu kadar olmamalı. Yani kullanma ultini. Gayet iyi. Geçtim. Rakipte Viper ultisi var. Hala kullanmadı. Gekko ultisi var. Sen tabii smoke kullanımlarını falan devam ediyorsun o şekilde. Herhalde öyle biliyorsun ama bundan sonraki maçlarında e, hepiniz için söylüyorum. Yani round başında skill kullanmak size gereksiz geliyor olabilir.
Viper wall B.
Ne, nerede oynadığınızı belli ediyor olabilirsiniz. Önemli değil. Ama şunu anlamanız lazım. Yani toplamda yüz saniye bir süreniz var burada. Burada bir sayaç var. yüz saniye içinde spike kurmanız lazım. Sonra size kırk beş saniye daha veriyor spike'tan sonra. Rakibin de skill'leri var, sizin de skill'leriniz var ve rakibiniz atak yapıyor özellikle. Yani sizin amacınız aslında rakibin side'a girerken değil de, buralardan side'a girerken değil de işte buralardan, heaven'dan, işte garajdan, mid'den çıkarken kullansın bu skill'lerini. Side'a girerken kafanıza gelmesin o skill. Yani o yüzden siz bu skill'leri alışveriş etmeniz lazım rakip takımla. Hani bu mantıkla düşünürseniz daha çok skill kullanmanıza dikkat edebilirsiniz. on bir roundda on sekiz kill. Gayet iyi. Evet. Son round defans tarafının. Bak geldi yine aynı yere. <laughs> Neon yine koşuyor bir yerlerde midde. Turret, turret'ı kırdı.
Gekko half H P, ten H P.
Kim bilir ne yapıyor şu an. A'ya girmiş bile olabilir. Kitchen'da olabilir. Her yerde olabilir şu an. Neon midde, Neon midde. Kardeşim Neon midde biliyorsun. Ya, yani. Kötü ölmüşsün. Bunun olmaması lazım. Buna ayık olmak lazım. Çocuk on bir rounddur koşuyor zaten. <laughs> Güzel bir defans tarafıydı. Şimdi atak tarafına geçtik. Bakalım. Pistol'de işte yani burada bahsettiğim ilk pistolde bahsettiğim olay var. Ben ben bu boyu beğenmiyorum. Bence defansta Ghost oyna, atakta yarım armor al. Bir tane C, bir tane e, smoke alırsın. E, bu can çekme skill'inin ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Asist yapsan bile damage verip klasikle alabilirsin. Belki önden Jett ölür, Ghost'unu falan alırsın. Atak tarafında klasik yarım armor, bir, bir tane can çekme, bir tane smoke almanda fayda var diye düşünüyorum.
One C T.
Ya burada bu kadar ölümüne bomba kurmanın manası var mı ben anlamıyorum. Gerçekten bazen ranked maçlarınızda böyle yapıyorsunuz.
One C T.
Ya şu an bir tane şurada fake versen, smoke'tan çıksan falan. Ya şu an bir cana düştün. Ya beşe üç nasıl kazanacak ki takım arkadaşların? Ya tabii ki bombayı kurmak lazım ama bombayı kurmak için de bu kadar intihar etmenin manası yok. Özellikle şimdi bu bir profesyonel maç olsa, beşe beş giriyor olsanız, yanındaki arkadaşlarının nasıl oynadığını biliyor olsanız neyse diyeceğim. Hani problem yok. Kurmak için bazen ölmeniz gerekebilir. Ama sen yanındaki dört tane oyuncunun nasıl oynadığını bilmiyorsun ki ve şu anda ya tava bastığımız zaman round başına geri döneyim. Ya sen şu an takımında en iyi oynayan oyuncusun. Şu an on sekiz tane vurmuşsun on iki roundda. Yani bu noktada o plant alması gereken önce Sova, ondan <laughs> sonra diğerleri gitsin kurusun yani. Senin bu şekilde ölmene gerek yok. Hayatta kalman sana bu roundu kazandırabilirdi belki de. Gidip belki de diğer roundlarda olduğu gibi dört vuracaktın. Yani bilemezsin ki. Bir de Clove oynuyorsun. Pistol roundu senin için o kadar önemli ki. Pistol roundunda bir tane asist veya kill alsan, C skill'in olsa ve can çeksen, e, Reyna gibi oluyorsun zaten. Yani armor alıyorsun bir anda. Bir anda ekstra bir mermi avantajı veriyor skill'in sayesinde. Yani gidip clutch alabilirsin. Dediğim gibi aim fight'ları kazanabilirsin. Yani bu roundda ölmen çok kötü olmuş. Çok gereksiz yani. Bunu yapma. Ya kötü geçirdiğin bir maçtır. Aim'in iyi değildir. Kend-, iyi hissetmiyorsundur kendini. Git takımın için feda et kendini. Sorun yok. Her zaman vurmak zorunda değilsin sonuçta. Ama bu tarz bir senaryoda yanlış buluyorum. Evet. beş kişi A'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Sova ikonu geldi. Yakında kimse yok. Smoke'lara bak. Güzel. Not bad. Patlatı güzel attık. İşgüzarı pardon. Neon yine koşuyor bir yerlere. Rakip Echo. Eko'lara koşuyor, doymuyorum. Güzel. Güzel. Güzel özgüven bunlar. Eko'lara koştuk. Hemen koklayalım Chamber'ı da.
Good job.
Oh, mis gibi dört tane Eko. Mükemmel. Tabii ikinci round kazanmak çok ekstra oldu. Bitti şu an maçı ya. Yani pistolü zaten öndesiniz. İkinci yarı bir de pistolü verip ikinci round kazanıp yani üst üste iki round almak çok zor ya dönmek. Herhangi bir takım için çok zor yani. Smoke'lar iyi. Smoke'un gap'inin de farkındasın. Planter'ı koruyorsun. Bak ne güzel, görüyor musun?
Mid guys. One mid.
Mis gibi. Oh. Artık maç bitme noktasına geliyor ya. Hani hem zaten bir takım farkı var. Bu smoke'u her pozisyonda böyle atman çok doğru değil ya. Yani normalde bu smoke'u böyle catwalk'a atıp rakibine çıkmasını engellemek hem alttan üstünden daha sağlıklı olabilir. Hatta yeri geldiğinde böyle güzel Killjoy ultisiyle falan girdiğinizde dipte atabilirsin bu smoke'ları. Her pozisyonda o yeşil kutunun üstüne atmak mantıklı değil. Çünkü rakibe de pozisyon vermiş oluyorsun. Bu smoke'un etrafında hayatta kalmış oluyor rakip. Recon atıyorsun, drone atıyorsun, saklanabiliyor. O yüzden bu smoke her zaman güçlü değil. Haberin olsun.
Good job.
Bal porsu da gidip vuruyor birilerine.
Good job.
Oo, mis gibi elo.
Valla çok güzel, hakkıyla alınmış mis gibi bir elo. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Valla Brütüs kardeşimiz on altı yaşında Ascendant Yücelik üç için gerçekten e, güzel bir eğimi var. Biraz oyun bilgisiyle, daha rakibe göre oynama becerisiyle çok daha hızlı rank atlayabileceğini düşünüyorum. Yani siz de umarım bu videodan anlattıklarımdan güzel şeyler çıkarmışsınızdır. Bazı şeyleri siz de yap- yapmadığınızı fark etmişsinizdir. E, bu şekilde sizlerin de ister demir elo olun, ister radiant olun, herhangi bir rankta öğrenebileceğiniz her zaman bir şey vardır. Dünden daha iyi olmaya çalışıyoruz. Sürekli üzerine koymaya çalışıyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur bu tarz videoları izlerken. Keyif alıyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Discord'a katılıp en kötü ihtimalle bir sohbete katılabilirsiniz. Orada bir topluluk oluşturabiliriz. Ya da bu tarz isterseniz gold olun, isterseniz demir olun, isterseniz radiant olun, hiç fark etmez. Kendi maçınızın da bu şekilde bu, bu kanalda yer almasını istiyorsanız hem size destek olmuş oluyorum. Sizin hani bir manada da reklamınızı yapmış oluyorum. Hani win-win oluyor tabii ki. E, bu noktada siz de Discord üzerinden bireysel video kanalından talimatlara uyarak videoyu benimle paylaşabilirsiniz. Ben de belki sizin videonuzu kullanırım. Tabii ki bir garantisi yok ama katıl üyelerine bir garanti verebilirim. Eğer bu kanala katıl üyesi olup destek olursanız öncelik vereceğimi önceki videoda söylemiştim. Tekrar dile getirmiş olayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>